Merhabalar, benim adım Şirin Çınar. 33 yaşındayım. Doğma büyüme Samandağlıyım. Evimde ilk önce hobi olarak başladığım reçel, yöresel ürün üretimini daha sonrasında evime katkı sağlamak amacıyla işe çevirdim. İlk önce satışlarıma konu komşuya satış yaparak başladım. Daha sonrasında internet üzerinden satış yapmaya ve kazanç sağlamaya başladım. Daha öncesinde Sabancı Kuluçka Merkezi'nin açılışına katılmıştım. Orada mentörlerle bir araya gelip fikir alışverişinde bulunmuştuk. Orada yaptığımız konuşmadan sonra benim bir eğitime ihtiyacım olduğunun farkına vardım. Teknosa ve Habitat Derneği'ne bize sunduğu bu fırsattan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bize ciddi anlamda katkı sağladılar. Onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Daha sonrasında sosyal medyada karşıma Teknosa'nın ve Habitat'ın ortaklığında yürütülen Kadın için Teknoloji eğitimini gördüm. Detaylarını araştırdım ve kaydımı yaptım. Eğitim almaya başladım. Kadın için Teknoloji eğitiminden sonra farkındalığım arttı. Yaptığım işe bakış açım değişti. Daha sonrasında yaptığım işi daha iyi yapabilmek adına sosyal medyayı daha etkin kullanmaya başladım. Aldığım eğitimi bütün kadın girişimcilere tavsiye ediyorum. Ben eğitimden hemen sonra kız kardeşlerime de tavsiye ettim. Onlar da eğitime katıldı. Eğitime katıldıktan sonra farkındalıkları arttı. Biz zaten üretimlerimizi birlikte yapıyoruz. Onlar üretiyor, ben işliyorum. Çalışırken bir yandan çocuklarımıza bakıyoruz, bir yandan üretimimizi yapıyoruz, bir yandan da ekonomik hayata atılmış oluyoruz. Kadınlar yapmak istedikten sonra yapamayacakları hiçbir şey yok. Ufaktan da olsa mutlaka bir yerden başlamalılar ve kendi paralarını kendi kazanmalılar. İlk başladığım zaman bir tane kabakla başladım. Korka korka başladım. Ya yapamazsam korkusuyla. Bir kabakla başladığım yolculuğum şu anda 6-7 ton kapasitesine yetişti. Evet, evde üretim yapıyorum. Evde üretim yaptığımın en üst kapasitesi bu. İlerleyen dönemlerde inşallah daha da iyi yerlere gelmeyi hedefliyorum. Ama ilk başladığım yerde değilim, onun farkına vardım. Eğer ki yola çıkarsanız, yürümeye başlarsanız mutlaka ama mutlaka koyduğunuz hedefe ulaşırsınız. Kadınlara tavsiyem mutlaka bir yerden başlasınlar. En çok sevdiği iş olabilir. Yapmayı daha iyi yaptığı, başkalarından daha iyi yaptığı yemek olabilir, tığ işi olabilir, boyama olabilir. Ama mutlaka bir yerden başlasınlar. Kendi ayakları üzerlerinde dursunlar, kendi paralarını kendi kazansınlar. Çünkü kadın isterse her şeyin en iyisini yapar.